Toksik Futbol'dan iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye'nin en az izlenen ve en potansiyelli spor programına hoş geldiniz. Ben moderatörünüz Mert Erkoç. Bugün yanımda yine sizlerin gözlerinizin aşina olduğu Tactical Genius değerli hocam Mert Boğatekin var.
Evet say- e, sevgili seyirciler, karşınızdayız bugün yine Mert Erkoç'la birlikte. E, biraz üzgünüm, o yüzden değişik bir tarzda bugüne giriş yaptım. E, konularımızı konuşacağız. Tekrar sözü Mert Erkoç'a veriyorum.
Hocam güneş gözlüğünüz neden?
Gerçekten yüzümü kapatmak istiyorum Mert. E, Beşiktaş'tan dolayı gerçekten yüzüm asık ve Beşiktaş'ın yüzsüzlüğünü hissediyorum. Öyle diye söyleyeyim sana gerçekten.
Oo hocam demeyin. Sizin gibi büyük Beşiktaşlı.
Bugün yapacak bir şey yok.
Hocam utançtan mı yoksa bir dayak yediniz diye mi gözleriniz öyle?
Bugün gerçekten e, tabii
Ha, bir utanç mı var?
Mert'ciğim üzerime gelme istiyorsan e, üzgün ve sinirliyim diyorum sana sadece.
Utan, utanç yok mu?
Bu kadar. Utanç yok.
Utanmıyorsunuz.
Utanmıyoruz.
Tamamdır. Yavaştan konularımıza başlayalım isterseniz. Madem neden üzgün olduğunuzu da söylediniz Beşiktaş sebebiyle. Hemen arkadaşlar ekrana getirsinler.
Evet.
Sanırım sanırım bu.
Ne getiriyorlar bakalım arkadaşlar ekrana.
Problem olan bu.
Evet.
Bu arada saatler olsun.
Malum maç.
Saç kesiminiz çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Mert'ciğim. Ee, berberime de buradan selamlar söylüyorum ben.
Kimin stilidir bu?
Kimi sildir? Ee, ismini vermek istemiyorum.
Ben bir tahmin edeyim isterseniz.
Bu kadar.
Dorukhan Toköz diyorum ben.
Tabii. Doğru tahmin ettin. Evet, doğru tahmin ettin.
Doğru tahmin değil mi? Yakın.
Doğru, Dorukhan Toköz'den gördüm bu saç stilini.
Buradan da kendisine selamlar olsun.
Evet. Kendisine selamlar olsun. Kendisini sevmiyorum.
Hocam izlediniz dün maçı.
Dün maçı izledim Mert. Ee, lanet olsun ki izledim. Keşke izlemeseydim. Böyle.
Ben de izledim. Çok keyif aldım gerçekten. Adana Demirspor'un bu kadar iyi oynamasına çok keyif aldım.
Keyif aldın mı? Tabii keyif alırsın. Şerefsiz herif seni.
Aman diyeyim.
Evet.
Şimdi buradan bir küfür ederim. Adana Demirspor çok hazır bir takım.
Küfür etme de.
Bildiğiniz üzere.
Adana Demirspor çok fazla eksiği vardı. on bir tane eksik de çıktı diye gördüm ben. Yani e, haberlerde öyle söylediler. Ona rağmen kaliteli bir kadrosu vardı. Zaten on bir eksiğin sekiz dokuzu oynamıyor. Öyle bir eksik yani. Çok da abartmaya gerek yok böyle şeyleri. Şimdi maçı izledik. İki tane uzaktan şutla gol yiyoruz ama yediğimiz gollere baktığımızda yakın savunmuyoruz.
Evet.
Yani çok saçma sapan bir savunma stili vardı. Beşiktaş gerçekten kötü oynadı. E, maçın sonlarına doğru iki tane gol attık. Aboubakar'ın attığı muazzam bir gol var ama yani dört tane gol yemişiz sonuç olarak.
Hocam araya bir giriyorum. Bu dünün manşetini alabilir miyiz?
Tabii.
Dünün manşeti nedir?
E, dünün manşeti bana göre Kartal etinden dürüm gibi bir şey düşündüm ben. Öyle bir şey yazdım kafamda.
Kartal etinden dürüm. Beğenmedim ama dürüm Kartal'ın Kartal'ın dürüm olması hoşuma gitti hocam.
Sen olsan ne yapardın?
O yüzden arkadaşlar yazsınlar bunu ekrana.
Ee, Kartal'ın dürüm olması hoşuna gitti. Biz de aslanı avlayacağız, sen merak etme koçum.
Ee, imkan yok da neyse. Ben de bir yorum yapayım. Bu sene şampiyonluk iki, iki takım arasında geçecek.
Tabii. Şampiyonluk bir takım arasına gidecek. Beşiktaş'la Beşiktaş'la geçecek.
Evet, iki takım oldu. Bu da Galatasaray ve Fenerbahçe arasında geçeceğine çok büyük bir yüzdeyle eminim.
<laughs> Ee, biliyorsun ki benim bir e, tahminim vardı, şampiyonluk tahminim sıralama olarak.
Evet.
Beşiktaş birinci, e, Fenerbahçe ikinci, Galatasaray üçüncü olarak bir tahminde bulunmuştum. Geçen programdan e, sevgili seyircilerimiz hatırlayacaklardır ki ben onda bir değişiklik yapıyorum.
Evet.
Beşiktaş'ın bu kötü oyunundan ve kötü skorundan dolayı e, bunu değiştirmem gerekiyor. Gerçekten kötü bir yorumdu. Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor.
Evet. Yani
Beşiktaş yine birinci olur. Galatasaray ikinci, e, Fenerbahçe üçüncü olur diye düşünüyorum.
peki Beşiktaş'ın bu kötü oyunuyla Fenerbahçe Galatasaray değişikliğini nasıl bağlıyorsunuz? Çok merak ettim.
Yani böyle psikolojik bir değişiklikten bahsediyorum ben. O yüzden de e, Galatasaray ikinciliğe aldım tekrardan. Fenerbahçe üçüncü olur diye düşünüyorum.
Beşiktaş'ın rezalet oyunu Galatasaray'ı şevke getirecek, Fenerbahçe'yi kötüleyecek mi yani?
Ben öyle düşünüyorum. Şahsi görüşüm. Kimse karışamaz buna. Özgür bir ülkedeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz.
Yani tabii kimse karışamaz da. Ben ama Adana Demirspor'un bak oynadığı ön eleme maçlarının çok etkisi olduğunu düşünüyorum.
Ne alakası var? Biz de ön eleme maçı oynadık.
Ama hayır yani bilmiyorum. O Gent maçları Beşiktaş mesela Gent'in üçte biri kadar oynadığını düşünmüyorum o maçta.
Neyi bilmiyorsun? Gent değil, Genk bu arada e, sevgili seyirciler.
Genk pardon.
Mert Erkoç yanlış bilgi vermesin seyircilerimize.
Gent değil mi oğlum? Nasıl Genk?
Genk.
Bakalım hemen.
Genk. Bakın siz orada kontrol edin Google amcanızdan.
Sen de sen de bu dört ikilik maçı yorumla.
Ben dört ikilik maçı yorumluyum. Yani şimdi lig geneline baktığımız zaman, şimdi makarayı bir kenara bıraktığımız zaman Beşiktaş'ın deplasmanda gerçekten kötü bir oyunu var. Çok pasifize oluyor deplasman maçlarında. Yani top yine Beşiktaş'ta ama kaptırdığı zaman geri alamıyor.
Genk'miş.
Yani sert müdahalelerde bulunamıyor. Sertliği koyamıyor, agresifliği koyamıyor. Dolayısıyla rakip takımlar geçiş hücumuna geçiyor. Bunu Beşiktaş engelleyemiyor. Engelleyemediği zaman da pozisyonlar veriyor, goller yiyor.
Oo bir dakika.
Ee, evet.
Maç esnasında bir görüntü var ekra- ellerimizde. Hemen arkadaşlar onu bir girsinler.
Bir saniye, ben bir son bir yorum bitirirsem aslında çok iyi olacak ama.
Siz yorumunuzu yaparken ek- ekrana gelsin görüntü. Ben buna çok
Ee, tabii ben söylüyorum yorumumu. Ee, Beşiktaş'ın Trabzonspor ve e, Adana Demirspor gibi ligin iyi takımlarından puan alamaması deplasmanda gerçekten üzücü. Çünkü E, bu maçlarda fark yaratıyorsunuz lig dengesinde. Ben o görüntüyle ilgili de yorumumu söyleyeceğim birazdan. E, atıyorum derbilerde rakibinizi yendiğiniz zaman fark yaratıyorsunuz. Böyle ligin iyi takımlarında puan aldığınız zaman fark yaratıyorsunuz.
Lan adam adamı itiyor hala derbi merbi diyor. Ne diyorsun hocam ya? Adamı orada iki kuruşluk etmiş ya.
Yani şimdi, şimdi Salih Uçan, ben şimdi ilk izlediğimde maçı,
Sen bu kadar mı Beşiktaşlısın hocam?
şimdi ne alakası var Beşiktaş'la bunun Mert?
Bak ne yapıyor hala orada, yok iki puan yok üç puan derbi zart zurt bir şey. Ne diyorsun hocam ya?
Şimdi sözümü kesme güzel kardeşim.
Bak ne yapıyor hocam?
Ben orada yorumum esnasında getirdin sen bunu ekrana. Güzel kardeşim.
Hocam yani bu, bu beklemez hocam.
Ben yorum yapıyordum. Yorum esnasında, yorum esnasında getirme o zaman bunu.
Bu beklemez.
Beklemez. Ben bunun hakkında da yorum yapacağımı söyledim.
Bu hareket beklemez.
Ben bunun hakkında da yorum yapacağımı söyledim.
Tamam buyurun hocam, yapın hadi.
Ama benim önceki yorumum üzerine bunu getiriyorsun.
Alt yazıyı da değiştirelim arkadaşlar.
Yapma. Bak bunu yapma. Reji. Adam ol. Reji kimse artık tanımıyorum bilmiyorum.
Alt yazıyı da değiştirelim. Ben de tanımıyorum.
Şimdi ben maçı izlerken bunu şey e, Salih Uçan sarıldığı kişi e, Adana Demirspor Sportif Direktörü Gökhan Göktürk. Onunla sarıldı. Ben zannettim ki Adana Demirspor'dan biriyle takıştı. Gökhan Göktürk de araya girdi. Böyle bir şey yaptılar. E, Şenol Hoca da Salih'i itti gibi bir şey düşündüm. Yani o an öyle bir yanılgıya kapıldım ama sonra hiçbir şey olmadığını, sadece tebrikleştiklerini,
Evet. Sadece tebrikleşiyor.
sadece böyle bir sarılıyor, tebrikleşiyor. Şenol Hoca da çekiyor, atıyor falan filan. Anlamadım doğal olarak. Yani aklıma gelen tek şey e, yenilgiden sonra sinir ve üzüntüden dolayı bir an önce takımı içeriye sokup bir şeyler anlatmak istemesi.
Hocam takım içeri soktu adam da bu Salih Uçan neredeyse yirmi yedi yaşında, yirmi altı yaşında adam.
yirmi sekiz yirmi dokuz diye biliyorum ben.
yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında adam yani bu.
Yanlışım olmasın.
İstediği kadar sinir olsun. O oyuncuya yapılacak hareket mi bu?
Yani yapacak bir şey yok. Oldu artık. Şenol Hoca da yetmiş yaşında adam. Yapacak bir şey yok.
Tam da oyuncuya yapılacak hareket mi bu?
Yaş üzerinden giriyorsak yapılmayacak bir hareket. Ee, Ahmet Nur Çebi'nin de bir açıklaması vardı. Onu sen ekrana getirebilir misin bilmiyorum. Ee, tasvip etmediğini söyledi.
Hangi açıklama?
Tüpraş'la sponsorluk anlaşması sırasında soru soruldu Ahmet Nur Çebi'ye. O da bu e, itişi tasvip etmediğini söyledi.
Tamam. Tamam. Şenol Güneş ne diyor bu duruma?
Bu şekilde. Şenol Güneş hiçbir açıklama yapmadı.
Yapmaz tabii. Ben de yapamam. Ben konuşamazdım bunun üstüne.
Niye yapmaz tabii? Söyledim. Bu hareketi savunmuyorum.
Bu hareketi nasıl savunursun?
Ben de tasvip etmiyorum ama olayı seyircilerimize düşüncelerimle açıkladım.
Tasvip etmiyorum, tasvip etmiyorum. Ya hocam sizin gibi Beşiktaş'a yakın bir isim.
Bu kadar.
Şenol Güneş'le bağlantısı olan bir isim.
Şenol Hoca'ya mı söveyim güzel kardeşim? Ne istiyorsun?
Buradan seslenebilirsiniz.
Şenol Hoca'ya mı söveyim? Ne diyeyim? Şenol Hocam bir daha yapma böyle hareketler. Futbolcuların canını sıkma çünkü onlarla oynuyorsun. Salih Uçan da önemli futbolcu. Bu kadar. Ayrıca Salih Uçan
Yakıştıramadım hocam. Çok çok politik, çok şey bir açıklama oldu.
şimdi e, maçla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Üçüncü yediğimiz gol, kornerden yediğimiz golle ben dikkatle izledim.
Şimdi Salih Uçan korner atıldığı esnada ceza sahasının dışından geliyor.
Hadi ama.
Emre Akbaba'yı boşta görüyor. Emre Akbaba'nın yanına geliyor. Korner kullanılıyor. Emre Akbaba'nın yanından uzaklaşıp öne doğru gidiyor. Adamını bırakıyor. Yani adamından bir haber. Yani bu yaptığı bir hata.
Bu görüntüyü de ekrana alalım ya. Yazıklar olsun.
Şöyle ki bundan sonra da şey oluyor. Şansı top Salih Uçan'ın önüne düşüyor kornerden. Salih topu vuramıyor. Top Emre Akbaba'ya geliyor ve gol oluyor.
Yani Salih dayağı hak etti mi?
Yani Salih Uçan dayağı hak etti <laughs> demiyorum. Ama hem adamını boş bırakıyor hem topu uzaklaştıramıyor. Yani rezalet bir e, korner savunmasıydı Salih Uçan'dan.
Goller de gelsin ekrana.
Gerçekten goller geliyor ekrana. E, Beşiktaş'ın golleri heh, geldi şimdi ekrana. Aboubakar'ın golü hakkında ne düşünüyorsun sen? Ben mükemmel bir gol olarak gördüm bunu.
Aynen, inanılmaz bir geri dönüş golüydü. Gerçekten harika, takımı kurtardı bence. Averajla yok, hakikaten gol olarak iyiydi ama ben futbolcu olsam atmazdım o dakikada.
E, dalga mı geçiyorsun acaba? Dalga mı geçiyorsun? Dalga geçiyorsan, dalga geçiyorsan söyle de dalgaya göre hareket edelim. Dalgaya göre hareket edelim.
Yok, edebilirsin, sıkıntı yok.
Anladım, anladım. E, gollerle ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Adana Demirspor'u tebrik etmiyorum.
Sebep?
E, bu şekilde. Tebrik etmiyorum. Niye tebrik edeyim?
Sebep?
Ben tebrik etmiyorum kardeşim. Canım öyle istiyor.
Neden etmiyorsunuz hocam?
Bir nedeni yok.
Ayıptır yani bu.
Ayıp değildir. Adana Demirspor'u severim ama tebrik etmiyorum çünkü sinirliyim. Gerçekten sinirliyim. Böyle bir mağlubiyet olamaz yani.
Tamam da hocam yani her sinirlendiğimizde tebrik etmeyecek miyiz?
Ben etmiyorum güzel kardeşim. Başka bir sorun var mı?
Ben başka sorum yok. Adanalı arkadaşlardan yorumlarını bekliyorum. Aşağıya hepinizi göstereceğim.
Evet, ben de bekliyorum. Adanalı arkadaşım. Bir Adanalı arkadaşım var. Kendisini çok severim. Yorumunu bekliyorum.
Tamam da neyse, konuyu çok uzattık. Gereksiz yani. Adana Demirspor burada tebrik edelim, geçelim.
Nasıl gereksiz? Beşiktaş maçıyla ilgili neden gereksiz dedin?
Yani hocam skor belli, her şey belli, sonuç belli. Yapacak bir şey yok. Daha ne konuşalım?
Böyle bir şey mi var? Tamam, şimdi Galatasaray maçına gel bakayım o zaman. Ben sana yorumun kralını göstereyim.
Galatasaray maçı zaten çok kısa sürecek.
Yok yok, ben uzatacağım, sen merak etme.
Galatasaray maçını da hemen konuşalım. Şu anda da Fenerbahçe Başakşehir maçı oynanıyor arkadaşlar.
Aynen. Kaç kaç?
Anlık skorda üç sıfır.
<laughs> Yürü git.
Yemin ediyorum size. Alexander Djiku dakika beş.
Ciddi misin?
Le Duarte kendi kalesine.
Diku ne oğlum? Ciku Ciku, Allah seni kahretmesin ya. Annem baban seni İngilizce kurslarına yolladı. Yani gerçekten yazıklar olsun ya.
İngilizcenin İngilizce böyle okunuyor bu arada. Di- Djiku diye kendi İngilizce okunmaz bu.
Yok.
Bunun İngilizcesi bu değil.
Bir şekilde doğru doğru telaffuz etmen lazım.
Adamın kendi dilinde okunuşu olur. Le Duarte Le Duarte dakika onda kendi kalesine.
Diku mu diyorsun kanka sen? Bu arada cidden üç sıfır mı?
Hocam susar mısın? Bir dinledi ya.
Ekrana vereyim durun hocam ya. Hocam ya şurada bir program yapıyoruz.
Ver kardeşim.
Kreşe çevirdiniz ya.
Ee, sıra kreş mi?
Bak burada size saygımdan.
Ne alakası var?
Burada size saygımdan bir şey demiyorum.
Yaşımla ilgili bir şey mi söylüyorsun? Senden büyük olduğumu senden büyük olduğumu seyircilerimiz bilsinler bu arada.
Kaç gün hocam?
on bir gün büyüğüm ben bu arkadaştan. Yaşını bil, haddini bil kardeşim.
Siz de ekrana getirin arkadaşlar şunu.
Ya bu rejiyi de bir artık açıklamamız mı gerekiyor anlamadım ya.
Bakın hocam.
Seyirciler de bilsinler.
Ekrana bakın ekrana.
üç sıfır gerçekten e, Fenerbahçe gördüm.
Bu maç dört iki biter.
Güzel, güzel.
Adana Demirspor Beşiktaş maçına bir misilleme olarak.
E, seyircilerimize söyleyelim şu anda saat sekiz buçuk.
Oo, sizin ekran görüntünüz dondu hocam, pardon. Tamam.
E, çok pardon seyircilerimizden. İyi mi?
Fenerbahçe üç sıfırı buldu. üç sıfırı buldu.
Fenerbahçe üç sıfır buldu. Yani ben Çağdaş Atan'dan aslında büyük maçlarla ilgili güzel şeyler bekliyordum ama Galatasaray maçında da yenildi. Yani maç bu. Sonucunu bilemeyiz ama şu anda da kötü gidiyor Fenerbahçe maçında. Çağdaş Atan'dan beğendiğim bir teknik direktör ama anlamadım yani neden böyle olduğunu tam olarak bilemiyorum.
Yani ben de ama Başakşehir'in ben yine de yukarıda
üç sıfır gerçekten iddialı bir skor bu arada. Yani Fenerbahçe.
alt yazıda bir sıkıntı oldu. Evet, üç sıfır çok erken. üç sıfır için.
Dakika kaç? otuz iki.
Dakika şu anda otuz iki. Biz görseli getirdiğimizde otuz iki, şu anda otuz dört.
Yani yarım saatte yarım saatte üç gol iyiymiş. İyiymiş.
Gerçekten iyi. Kendi kalesine gol de etkili olmuştur.
Evet.
Şimdi hemen
Artık Galatasaray maçına geçelim çünkü ben sabırsızlanıyorum.
aynen öyle. Galatasaray maçı da Icardi ile beraber ekrana geldi.
Evet, Icardi geldi ekranlara.
Ne diyorsunuz hocam?
Ee, pozisyonla ilgili mi başlayayım yoksa maçla ilgili mi başlayayım önce?
Penaltıyla başlayalım isterseniz. Seyirciler de bunu bekliyor.
Evet, e, zaten maçla ilgili çok konuşacak bir şey yok. E, penaltı ile ilgili daha çok e, spor kamuoyunun diline düştü bu maç. Şimdi bu maçla ilgili yorumlara başlayalım. E, penaltı olayıyla ilgili Galatasaray bir penaltı kazandı biliyorsun.
Evet.
E, Icardi topu Kerem'e verdi.
Evet.
Bak sen şu Allah'ın işine kardeşim.
Ben de anladım orada bir şeyler döneceğini ama
Biz vallahi şey sandık. Kerem işte e, Kopenhag maçlarında falan çok laf yiyince Icardi dedi ki işte Kerem gol atsın, kardeşimiz atsın.
ben son ana kadar bir şeyler deneyeceğini düşünüyordum.
Kafasına girdi diye düşündüm.
Böyle paslı bir şey.
Aha, anladım.
Ama son anda böyle Kerem vuracağını düşündüm ben. Ama ilk düşündüğüm doğruymuş.
Hı hı.
Sonra bir baktık ki Kerem böyle sola doğru dürttü topu. Icardi boş kaleye atamadı. Şimdi Icardi kalitesinde bir oyuncunun boş kaleye golü atamaması çok değişik.
Evet, boş kale atamadı.
Galatasaray adına da bu e, penaltı kararını ben gerçekten yadırgıyorum. Eleştiriyorum. Yanlış buluyorum. Neden diye soracaksın çünkü
Penaltı penaltı kararım yoksa penaltı atış kararım. Yani atış tercihi.
penaltı atış kararı, penaltı atış kararı, saygısızlık yapıldı orada İstanbulspor'a.
He, anladım. Yo, alakası yok hocam bence.
İstanbulspor'un orada namusuyla oynandı.
Hocam <laughs>
Ben böyle düşünüyorum. Şerefiyle oynandı orada.
hocam Panenka gibi bir şey bence benim gözümde.
Ee, ben bunu bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi nasıl penaltı Panenka gibi bir şey?
Hocam ama burada İstanbulspor namus falan bir şeyler diyorsunuz. Bir saniye diyorsunuz.
Bir saniye kardeşim ama sözümü bitirmeme izin vermiyorsun ki sürekli bir araya ık ık pık bir şeyler giriyorsun araya.
Ama böyle başlamayın hocam. Başlamayın böyle. Ayıp olur.
Ben böyle başlıyorum. Sözümü bitirmemi bekle bir.
Tabii buyurun.
İstanbulspor'a yapılan bu şeyi ben kınıyorum. Adam gibi gidersin penaltını kullanırsın. Olayı kapatırsın. Gol olur olmaz. Ben bunu bilemem. Allah bilir. Düzgün vurursan gol olur. Vuramazsan gol olmaz. Bu kadar basit bir şey bu penaltı.
Evet,
Zaten bay- bayağı büyük bir kale yani bu. Bir yere vur, köşeye vurduğun zaman gol oluyor.
doğru.
Geliyorsun işte sola dürtüyorsun.
Mükemmel bir açıklama.
O boş kaleye atamıyorsun bir de. Atsana de diyeceğim ki helal olsun adamlar yaptı. Bir de yapamıyorsun. Yani maç sıfır sıfır.
Evet.
Ligin e, ilk haftaları böyle dene, böyle bir şey denenir mi?
Evet.
Yani bu deneme değil, bu saygısızlık.
Yok, tamamdır.
Bir maçın iki sıfırı üç sıfır olur. İşte yetmişten sonrası olur. Ligin ortalarında bir maç olur. İçeride bir maç olur. Denersin. Muslera gider penaltıyı kullanır. Bunları yaparsın. Ben bunlara bir şey demem. Ben bir futbol adamıyım. Anlatabildim mi? Ama burada bunu yapmaman gerekiyor. Karşındaki de İstanbulspor yani, anlatabildim mi? Boru bir takım değil. Ayıp ettiniz.
Evet. Tamamdır.
Şimdi sen ne düşünüyorsun? Bakalım bir dinleyeyim yani yorumunu.
Ben kesinlikle ayıp olduğuna katılmıyorum.
Nasıl katılmıyorsun? Neye katılıyorsun sen? Sen neye katılıyorsun mesela? Galatasaray'la ilgili aleyhine olan neye katılıyorsun sen kardeşim?
Yok, aleyhlik bir şey yok burada. Sakin ol.
Bu kadar taraflı yorum yapma ya.
Sakin ol.
Ulan Allah seni kahretmesin ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Yani gerçekten.
Bu benim gözümde bir penaltı kaçmasıdır. Tabii boş kale yuvarlayamamak şeydir.
Penaltı kaçmasıdır.
Kaçırılan bir penaltıdır.
Penaltıyı kim kaçırdı peki? Kerem mi Icardi mi?
Icardi tabii boş kaleye kaçırıyor.
E, penaltıyı Kerem kullandı.
Tamam lan, ne demek ya? Adam yatıyor zaten. Icardi boş kaleyi kaçırıyor.
Beni ilgilendirmez. Şimdi sen bunun yanlış bir şey olmadığını mı düşünüyorsun?
Yok, bunun ben bir Panenka denemesinden bir farkı olduğunu düşünmüyorum.
Yani gerçekten yazıklar olsun diyorum. Seni seyircilerin önüne atmak istiyorum.
Yok, hiçbir şey. Bizim, bizim seyircilerimiz öyle
Yorumlarda birleşelim. Mert Erkoç'a, Mert Erkoç'la ilgili her türlü yorum mübahtır sevgili seyircilerim. Ben böyle düşünüyorum gerçekten.
mübahtır tabii. Ben her eleştiri açığım ama bizim seyircilerimiz aklı başında insanlar.
Ağır, ağır, sinkaflı ne türlü eleştiri varsa mübahtır yani gerçekten.
Yok ağır işte. Sizin sizin fake hesaplarınızdan başka kimse yapamaz onu. Sizin paralı köpeklerinizden başka kimse yapmaz onu.
Benim fake hesabım yok. Benim bir tane, benim paralı köpeğim de yok. Benim fake hesabım da yok. Benim sadece real hesabım var. Bu kadar.
Tamam tamam he.
He, aynen.
Şimdi neydi? Bir görüntü daha var galiba.
He.
Kerem'le Icardi'nin. Bakalım.
Yeni bir görüntü geliyor. Evet.
Ha yok, bu da genelde galibiyet pozuymuş.
Bakalım. Yine Icardi.
Icardi hemen hatasını telafi ediyor ama bakın devre arasında konuşulacağı için devre arasına gitmeden hatasını telafi ediyor.
Ee, hata telafi etme diye bir şey yok. Onlar zaten Icardi'nin yapabildiği şeyler. Anlatabildim mi? Icardi iyi bir futbolcu.
Ben şey düşünüyorum ama bakın orada ceza sahası çizgisinin de topu yakaladı.
Ee, kendisi seviyorum. Evet.
Orada sağına pas verirdi normalde. Tete'ye pas verirdi normal hayatta olsa.
Olabilir, olabilir. Evet. Neden normal etti?
Az önceki az önceki kaçırdığı gol sebebiyle vurmak istedi. Gol atmak istedi.
Onu da kaçırsaydı ne olacaktı? Alakası yok yani.
Ya bir tane daha bulurdu. Yok cidden öyle. Bence orada daha garanti oynayıp pas atardı ama onu tercih etti.
Yani Icardi'nin e, gerçekten tebrik edebileceğim özelliği şu ki böyle sansasyonel bir şekilde penaltı kaçırmasından sonra hiçbir şekilde demotive olmuyor, işte etkilenmiyor, bir şey olmuyor. Yani adam halen daha maçına devam edebiliyor. Yani bu, bu yüzden Icardi'yi tebrik ederim.
Evet. Yani bir de belki derbide olsa şey olabilirdi de
Arjantin'de mesela karısına neler neler yapılıyor ama adam geliyor oynuyor yani. Böyle şeyler de söylemek istiyorum.
ne yapılıyor hocam?
Bilmiyorum. Ee, seyircilerimiz biliyordur.
Hocam saçma saçma laflar atmayalım ortaya ne olur. Bizi burada insanlar izliyor. Ortaya atıyorsunuz sonra bilmiyorum diyorsunuz diye. Neyse olur.
Yani ben biraz daha farklı konuşmak istedim burada.
Bakalım sonra şeyimizde ne var? Bir de Fenerbahçe baş...
Galatasaray'la ilgili kötü, söylediğim kötü şeylerin çoğu Mert Erkoç'a karşıdır bu arada. Bunu da biliniz.
Hiç üstüme almıyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin kadrosu da gelsin ekrana.
Alma. Evet. Bunu neden getirdik <laughs> inanabilemiyorum ama.
İşte bu, bu maçın kadrosu hocam.
Bakalım Livakovic, Ferdi, Becao, Djiku, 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 Djiku.
Bir yorumlayın isterseniz. Evet evet.
Jayden Oosterwolde kendisini çok beğeniyorum. İsmail, Fred, Szymanski, İrfan Can sağda, Tadic solda, ileride Edin Dzeko. Güzel kadro. Gerçekten e, Fenerbahçe'nin kadrosu iyi bir kadro. Bu kadar yani bununla ilgili başka <laughs> söyleyebilecek ne var bilmiyorum.
O tarafta niye Ferdi var?
Fotoğrafta niye Ferdi var? Ferdi yakışıklı çocuk. O kadar yani.
Ben Livakovic'i koyardım moral açılamak açısından.
Çok önemli bir şey değil. Koymuşlardır ya önceki maçlarda. Bu Livakovic'in ilk maçı değil ki.
Doğru diyorsunuz. Bakarız ona da. Bir de, bir de Başakşehir gelsin.
Ee, anlık skorda durum hala üç sıfır mı?
Durum hala üç sıfır. Bir de Başakşehir geldi. Bunu da bir bakın.
Volkan Karzev, e, Duarte Cemali, Lucas Lima, Berkay Aleksic, Dimitris Pelkas. Solda Serdar, sağda Deniz Türüç, ileride e, Piatek.
Aynen. O da,
İyi kadro. Ama gerçekten kötü e, anlar yaşıyor şu anda Başakşehir.
bu da gelsin bir ekrana.
Kendilerine sabır diliyoruz.
Yani en profesyonel <laughs> Hexball <laughs> maç tahmini.
Bunu yani gerçekten sayın seyirciler, ben Mert Erkoç'a e, yayından önce güzel güzel grafiklerde kadroları veriyorum.
Hocam böyle bir kadro var mı? Karşılıklı yok ama. Başakşehir yok.
Arkadaşımız, arkadaşımız, evet arkadaşımız inatla gidiyor Google'dan alıyor. Yani yapacak bir şey yok.
Hexball. Hexball milli maçı bu.
Kendisi bunun Kendisi bunu düşük bütçeli programın gerekliliği <laughs> olarak görüyor.
Evet.
Bilmiyorum. Yani gerçekten
Arkadaşlar, arkadaşlar hoşuna gidiyor. Samimiyetimize inanıyorlar.
e, Google'dan alınmış hiçbir şey bence e, arkadaşlarımız hoşuna gitmiyor. Ben bunu bir saygısızlık olarak görüyorum seyircilerimize.
E, hepsi gidiyor.
Gerçekten Mert Erkoç'u bunu yapmamaya davet ediyorum.
Hocam sizin bu galeyana getirme çabanız ne ya?
Ben seyircilerimizle konuşuyorum. Seninle konuşmuyorum şu anda kardeşim.
Tamam kapat gidelim yayını o zaman.
Yok, kapatmayalım yayını ama seyircilere ben bir şeyler söyleyemeyeyim mi yani?
Skor tahmin de yapacaktık da şu an bu saatten sonra çok mantığı kalmadı şu anda.
Seyircilerimizle birebir konuş. Yani Fenerbahçe alır diyelim ya büyük ihtimalle.
Durum, durum üç sıfır oldu. Peki ne dersin? Nasıl biter dersiniz? Ben dört iki dedim.
dört iki mi dedin? dört bir diyeyim ben de.
dört bir. dört olur yani.
Hmm. dört olur. Bir tane daha atar Fener. Öyle düşünüyorum.
Tamamdır hocam, bu video güzel bir video oldu. Kısa, net. Her şey istediğinizi belli etti. Biraz
Sert. Sert bir video oldu gerçekten.
biraz gerginlikler olsa da
Ben de beğendim bu programı. Ee, sen gerdin beni. Ben hiç gergin değildim yayından önce.
sizin kanlı açıklamalarınız ama yani bunların da bir karşılığı olur bence hocam. Ben benim haricimde değil de.
Kimin karşı kimin karşısında karşılığı olacak?
Hocam yani yok Van'dan araya katıyorsunuz.
Seyircilerin önüne mi atıyorsun beni?
Yok Şenol Güneş bir şey diyorsunuz falan.
Seyirciler benim buramda. Seyirciler benim buramda. Kendilerini seviyorum. Sen benim onlarla arama giremezsin koçum.
Tamamdır. Arkadaşlar bir de size bir sözümüz vardı. İbrahim Çiftçi'yi konuk edecektik. Bir teknik aksaklıklar oldu.
Evet.
Kendisi yurt dışına çıkması gerekti.
<laughs> Yurt dışına çıktı.
Oğlum, iş seyahati.
İş seyahat.
O yüzden biraz gecikecek program.
Mecidiyeköy.
Yine de onunla yapacağız. Bir sonraki programda da önümüzde hangi maçlar varsa muhtemelen Ankara Gücü maçı falan olacak.
M yedi Mecidiyeköy. Gerçekten iş seyahati çok önemli bir iş seyahati.
Bir sonraki lig maçlarını yorumlayacağız.
Evet.
Bir de Avrupa maçına girebiliriz. Şey pardon, Şampiyonlar Ligi maçına.
Evet. Yani o maçı ben özellikle yorumlamak istiyorum. İnşallah o gün müsait oluruz da <laughs> o programları çekeriz.
İnşallah.
Şampiyonlar Ligi kısmı ile ilgili söylüyorum bunu.
Bunları da kaçırmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda hemen şu tarafta Mert Boğatekin'in böyle bir karış altında zil işaretini göreceksiniz. Bir de abone ol tuşuna basarsanız çok güzel olur.
Evet. Şunun da bir altında birazcık aynen şuralarda bir yerde göreceksiniz sayın seyirciler.
Aşağıda da Instagram ve YouTube adresimiz var. Instagram'ı şu anda çok yükleniyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Aktif kullanıyoruz gerçekten. Biz de çok teşekkür ederiz. Reels'lara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, sosyal medya <laughs> ekibimiz bunu çok iyi yapıyor. Onlara destek olun lütfen.
Onlara da teşekkür ediyoruz buradan.
Ben de teşekkür ederim onlara.
Bir de oradaki takipçileri de burada görmek istiyoruz arkadaşlar. Yani orada izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Keşke, keşke lütfen.
Hemen YouTube slash Toksik Futbol'a girin. Burada bizi izleyin.
Bio'da var arkadaşlar. Oradan linke tıklayıp hemen e, kanalımıza ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalımıza ulaşın. Videolarımızı takip edin, bildirimleri açın, like atın, yorum atın, her şeyi yapın. Lütfen abone olun.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Adios.